Evet, bir balık macerasında daha beraberiz. Tuzla'dayız. Az önce oltama bu takıldı. Yavru kemane balığı. Bunu şimdi kurtarıp tekrar geri bırakacağım. Meramız burası. Uçsuz bucaksız sahil. Karataş Tuzla. Evet, herkese rastgele diyelim. Evet, az önce yakaladığımız kemane balığı. Evet. Yok lan yok, kemane, ben biliyorum, daha önce çok yakaladık. Bu yavrusu. Al şu pensene çıkarıver.
Isırmaz mı?
Yok yok, ısırma şeyi falan yok bunun. Ya bu zaten öyle bir hayvan değil.
Ya resmini çekek.
Çektim, video çekiyorum şu an zaten.
Ben de şeyini. Sen çıkar.
Gülen balık da deniyor buna.
Sen çıkar.
Tamam, korkma, kuyruğunu tut, kuyruğunu tut, bir şey yapmıyor. Vallahi bir şey olmuyor la. Ben video çekmek için durduruyorum.
Sana bak.
Heh.
Atacak mı bunu?
Hayır, geri atacağız valla şeye. O, denize bırak, geri bırak. Çıkarttı, çektir, çıkar. Korkma korkma, bir şey olmuyor. Tamam, çıktı mı?
He.
Denize bırak. Yavaş yavaş götür. <laughs> Mustafa düştü. Balık da düştü. Dur atma daha, bekle. Bekle. Az önce yakaladığımız kemane balığını tekrar özgürlüğüne bırakıyoruz. Gönder. Bıraktık. Ve Akdeniz'in sıcak sularına gitti. Serin demeyelim artık, yanıyor çünkü. Güle güle. Bir kemane balığı daha yakaladım. Değişik bir balık. Bu ikinci. Aynı balık mı bilmiyorum. Şu bölgedeyim. Tek olduğum için videoya çekemedim. Şimdi Mustafa'ya götürüyorum balığı. Mustafa! Gelenler var. Az önce bunda vardı kemane. Dönüp dolaşıp benim oltalara kemane takılıyor. Bu üçüncü. Hayatımda böyle çirkin bir balık görmedim. Yenmiyor da zaten. Şimdi bunu tekrar çıkarıp bir daha atacağım. Bugünkü eğlencemiz de bu oldu. Kemane tutup geri bırakıyoruz. Herkese rastgele.